Ne yapıyoruz?
Brawl Stars oynuyoruz.
Brawl Stars'ta en son arkadaşlar bir tane bölüm çekmiştik, Brawl Stars videosu.
Bana kupa kasma bölüm 1.
Çekmiştik arkadaşlar.
Şimdiki bölüm 2.
Arkadaşlar bu sefer Emir'e kasacağız. Yapacağız mı Emir?
Güzel kasacağım.
Yapacağız.
Yapacağız.
Yani arkadaşlar siz de like'larınızla destek olun Emir'e.
Bizde. Dynamite'ı da alayım mı?
Abone olmayı da unutmadıysanız.
Arkadaşlar hesabım gitti. Geri.
Hesabı gitmişti arkadaşlar. Hatırladığınız gibi birinci bölümü izlediyseniz
Anlarsınız zaten. Hangi karakter alalım da Edgar alalım.
anladınız. Edgar aldı ve hazır verin. Hiç uzatmadan başlıyoruz. <laughs>
Evet değil.
Neyse arkadaşlar başladık.
Geçme.
Başlayacağız. Arkadaşlar hala kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmadıysanız o zaman geçelim.
Unutmayın. Yapın.
Bunların hepsi bot arkadaşlar şu anda.
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Bildirim de vardı değil mi?
Bildirimleri de açmayı unutmayın.
Ya ben bildirimleri unuttum arkadaşlar. Arkadaşlar benim söylemediğim olursa,
Kutu bende. Ben saldırıyorum, sen bekle.
benim arkadaşlar eğer ki söylemediğim olursa siz de yorumlarda arkadaşlar istediğiniz oyunlar varsa lütfen söyleyin arkadaşlar yorumlara.
Ben saldırıyorum. Ben burada kutuyu alıyorum.
Değil mi Emir?
Evet. Allah sıkıştırdılar beni.
Mesela arkadaşlar araba oyunları, silah oyunları.
Muhammed Ali sıkıştırdılar, sıkıştırdılar, sıkıştırdılar.
Şimdi benim Emir'e öğrendim. Emir kaç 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 kaç, atla istersen eğer ki kaçarsan. Bekle geliyorum ben senin yanına. Sen çimende bir yere pus.
Kaçtım.
Gel şuraya gel, şuraya gel.
Uçtum.
Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel. Bak ben buradayım.
Baba.
Arkadaşlar Emir kızgın. Kızgın güçleri gösteriyor. Enes Patos.
Oha. Geliyor, geliyor, geliyor.
Epes Patos. Ege gelemez gelemez.
Kaç kaç, gel gel.
Sık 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 sık. Ne ne? Üzülme Emir'cim, üzülme. Burada burada çimende.
Hani.
Oo, oo.
Atlayayım mı?
Arkadaşlar.
Atlayayım mı sözü?
Atla. Lan atlama atlama. Geç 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 geri geç. Aldım ben bunu. Emir.
Oha tek attı. Kaç kaç. Öldürür seni.
Kaçtım arkadaşlar. O ultim olmasa. Oha! Oha!
Nasıl 2 dakikada geldi lan bu?
Arkadaşlar.
Hocam.
Ha, görünmezliği olduğu için arkadaşlar. Bu yeni gelen karakteri biliyorsanız arkadaşlar.
Sahade.
Nasıl? <laughs> Yeni geldi arkadaşlar bu.
Evet, sahade diyor.
Bunun ultisi arkadaşlar böyle.
Bak sahade. Sahade.
İşte arkadaşlar Emir de gösteriyor size.
Sahade. Oh yeah, sahade. Ben sahade diyorum.
Arkadaşlar böyle bir karakter ben size göstereyim isterseniz. Ultisi arkadaşlar şeyi böyle. Şey yapıyor arkadaşlar. Böyle görünmez olup duvarların arkasından geçiyor bu arkadaşlar.
Oğlum ben de bunu alıyorum lan. Sahade.
O zaman hazır değil.
Sahade. Sen de sahade alsan. Sen de sahada.
Sahada. <laughs>
Sahade. Sahada. Sen de sahada alsan.
Sahada mı hada? Sahada mı hada?
Bak ben de denizde uçuyorum. Deniz ne? Sularda işte.
Göklerde kartal gibi.
Kartal gibi.
Ben bunu alıyorum, sen bas. Tamam. Ben şunu hemen şöyle alayım.
Bak arkadaşlar, yakından vuran bir oyuncudan kaçarsanız
Ben niye gelemiyorum?
gel.
Aa geldiler Emir.
Aha.
Emir gel. Emir gel. Sık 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 sık. Ya oğlum adam kaçıyor, ondan sonra sıkmayalım.
O sıkı.
Aldık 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 aldık.
Aldım.
Koru beni koru beni koru beni koru beni.
Aha.
Aldım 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 aldım. Gel gel pusak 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 pusak.
Abi şeyi çal.
Yük pususu yapar.
Oo.
Sık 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 sık. Ya Emir öleceğim öleceğim öleceğim. Allah aşkına geliyorum. Bekle bekle arkana geçeyim. Şunun arkasına geçeyim.
Aha kaçtı.
Şunların arkasına geçince arkadaşlar vurulmuyorsunuz.
Emze emze.
Oğlum, ya duvar varmış.
Gel gel. Gel benim canım fazla. Ay ben daha fazla sıkıyorum.
Gel ortada pusak ortada pusak.
Al al al. Bu ne işe yarıyor?
Bilmiyorum ki. Ha ucuk ucuk bir şeyler çıkartıyor.
Her şey ya. Bu bunları çıkartıyor.
Heh, bırak bırak gel gel pusak pusak gel pusak.
Bunları çıkartıyor.
Pusak pusak Emir pusak.
Bunlar yakından vuruyor, uzaktan vuruyor.
Sen geç karşıya geç karşıya geç.
Hadi kim gel? Evet yakından vuruyor. Ben Poco'yu saldırıyorum zaten.
Arkadaşlar. Allah. Emz geldi Emz geldi Em geldi.
Ha Emzi geldi.
Emzi Emzi Em.
Emzi.
Öleceğim öleceğim öleceğim. Vallahi de ölecektim. Canım 1500'dü.
Aha. Oha. Yuh.
Oha geç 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 arkama geç arkama geç. Arkama geç öleceksin.
Kaçtım. Kaç.
Öleceksin ha. Kaç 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 kaç. Vallahi de öldüm artık arkadaşlar yani.
Aa. Arkadaşlar 9 yük.
Yani arkadaşlar artık yani o kadar ya.
Neyse ikinci oldum. Çak.
Aa.
Destansı.
Aa, bana geldi. Aa bir de efsanevi çıkıyormuş.
Güzel ya.
Devam ki.
Neyse. Güzel. Bu karakter arkadaşlar, bu karakter çok vuruyormuş.
Güzel.
Gördün?
Aa.
Şey gibi, Piper gibi.
Aa.
Uzaktan çok vuruyor. Yakından az vuruyor.
Emir ya sen kaç kupa oldun oğlum? Arkadaşlar bunu 2000 yapacağız.
1100.
2000 yapınca da
Yapabileceğimiz kadar. 2 yok.
yapabileceğiz.
Birden 10.000'e kadar. 9.000.
Oha!
10.000.
Arkadaşlar şimdilik
Bölüm bölüm çekeceğiz bana 10.000. Sen de kupan yükselir.
arkadaşlar şimdilik 2000.
Ben kill aldım.
Şimdilik 2000 arkadaşlar. Anladığınız gibi.
Sonra yükselteceğiz.
Bu karakter çok vuruyor. Bu karakter çok vuruyor.
Ya kim ya?
Çok vuruyor, çok vuruyor, çok vuruyor.
Ya.
Öldürüyor bu, öldürüyor, öldürüyor. Balonuyla öldürüyor. Fena öldürüyor.
Ama yakından vuruyor. Yandan geçemiyorum ben.
Ya başlatma yakınını.
Unuttum lan.
Aa aldım. Aa karakter arkadaşı da olur.
Aha öldüm. Kaç.
Emir. Bekle yükünü alayım.
Kaç kaç. Kaç kaç.
Dostum dostum.
Gel. Şuraya sak.
Kustum ben. Kustum. Seni arkada doğurtacağım.
Arkadaşlar. Doğru mu lan tezgah?
Öldü. Birçoğunuz elendi yani öldü. Ya şu yükü al.
Ha benim ultim var.
Ben şu yükü alacağım.
Adam var adam. Ne yükü?
Bekle. Seni birazcık güçlendireceğim oğlum.
Gel. Bak şimdi. Hayır. Hayır. Öldürme. Hayır.
Çıkın lan.
Hayır. Öldürme.
Patla ne yamancıklar. Emir gel şunların arkasına gel, vuramıyorlar. Bunların arkasından vuramıyorlar.
Buradan geçebilirim. Geçebilirim.
Emir gel şunların arkasına saklan, buradan vuramıyorlar.
Dur bak, uzaktan sıkıyorum. Uzaktan sıkıyorum.
Emir sıkıştırdılar.
Aha.
Ben kaçarım normalde.
Uzaktan sıkıyorum. Vurmaz.
O o.
Oha, nasıl öldürdün?
O kaç. Kaçtım ben.
Abi.
Kaçtım ben. Bekliyorum. Emir'in yine gelmesine. Oh yeah. Çok yakışıklıyım. Yeah.
Geldim.
Ve devam edeyim.
Sen bu ödülü biliyor musun? Ha?
Yok.
Evet.
Ha buradalar kesin.
Ama oha 15 yük.
Bekle. Çimenleri kontrol et. Oo, zehir atmasın.
Okey.
Emir öldün. Emir ne yapacağız?
Zehir attım. Bir tane zehir atamadım.
Ne yapacağız? Naneyi yedik biz.
Ya.
Biz naneyi yedik.
10 saniye bekle. Gel al şu şurada. Kaç.
Allah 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 Allah. Hayır. Hayır hayır hayır. Gittik. Gittik gittik gittik.
11.
Kaç kupa geldi? 10 kupa. Aa benim Brawl Pass bitiyor arkadaşlar. Bitiyor. 100 kredimi de aldım. Parayı açacağım. Of efsanevi kaldı. Bütün görevlerimi yapacağım. Son 500 gibi civarı kaldı. Arkadaşlar bir iki el daha atak hemen hızlı ya da başka eller atak. Başka el aldık bence. Çok savaş topu oynadık. Çok oynadık değil mi arkadaşlar?
Çok savaş topu oynadık.
Savaş topu mu?
Ben savaş topu dedim ya.
<laughs> Yanlışlıkla demişim ya. Ya o zaman savaş topu oynayalım. Ne diyorsun? Bakayım şey yapıyor.
5'e 5.
Yok 5'e 5 yok. 5'e 5 yok. Üçlü var.
Üçlü.
Ben seçtim bunun. Ben Edgar alacağım abi. Edgar'cıyım ben. Arkadaşlar ben Edgar'cıyım. Önüme geleni pert ediyorum.
Keşke benim de zengin karakterlerim olsa.
Maalesef arkadaşlar Crow vardı. Şeyleri vardı.
Senin Amber vardı, sonra Crow vardı.
Oo. Yani arkadaşlar böyle 40 karakteri vardı.
40, 50 falan. 40, yok 45, 46.
Benim de yani 60'lı 45 46 bekle bekle. Ben burada pusuyorum. Ben burada pusuyorum. Poco Poco Boko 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 Poco.
Poco. Poco. Hayır.
Devam ediyoruz.
Aa, bunun tek mermisi olması çok iyi değil mi?
Aa, ne?
Bunun tek mermisi olması çok iyi değil mi?
Evet sen beni koru. Benim canım az. Ben öleceğim.
Ha.
Yoksa
Oğlum adamlar iki kişiyi öldürüyorlar. Baksana.
hayırdır kardeş? Hayırdır? Yürü lan. Lan topu getiremedim. Getiremedim.
Keşke biraz.
Getiremedim. Gözü kara deli. Patlattınız lan bizim. Hayır hayır hayır.
Üç kullandı.
Topu ben almışım lan zaten.
Aa! Arkadaşlar olmadı. Gol attılar. Ya oğlum dalsaydın ya, belki erken dönmüştün ya. Neyse devam ki. Devam ki, siz ileri topu atın, ben atlayacağım. Hadi. Hadi.
Uy.
Lan hayır. Ya Emir topu at topu.
Ben öldüm seni. Arkadaşlar.
Aldım.
Muhammed Ali Muhammed.
Aldım. Aldım. Aldım lan. Ne boş kaleye atamadım. Adam geldi öldürdü. Canım azdı ama arkadaşlar. Aa, kalenin önü açıldı. Kalenin önü açıldı. Koşun. Karşı kalenin kalesi açıldı. Bekle Poco Moko. Poco Moko. Poco. Poco Poco.
Abi ya bunlar çok güçlü.
Hadi. Hadi. Ya arkadaşlar var ya bir girecek.
Abi benim ultim doluyor arkadaşlar.
Hadi yavaşlat yavaşlat yavaş. Hadi ben kaledeyim.
Dur doğru nişan almazsam. Aha yavaş yavaş.
Koşuyorum ben. Koşuyorum. Gidiyorum. Gidiyorum.
Abi bu Poco nasıl güçlü lan bu kadar?
Hadi. Hadi. Hayır. Hayır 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 hayır.
Sen nasıl Edgar güçlü oğlum? Ben nasıl Edgar?
Ya oynayamıyorum ben bu ortada. Bilmiyorum. Normalde güzel oynuyorum. Başka şeylerde oynuyorum ben. Aa geldi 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 geldi. Adam geldi adam. Hayır. Tut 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 tut. At at at. Ya hayır hayır Emir. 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 Ya, hadi hadi. Geldim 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 geldim. Nerede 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 nerede? Atmasın atmasın atmasın. Adamı dondu. Arkadaşlar bu elde de bitiririz galiba, bilmiyorum. Çok sıkıntılı ve kritik bir an şu anlıkla. Hayır öleceğim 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 öleceğim. Ya arkadaşlar.
Neyse.
Maalesef arkadaşlar. Emir gel bakayım. Gel hemen.
0.
Videomuzu da kapatalım hemen şöyle. Ve arkadaşlar
İkinci videoyu çektik.
görüşmek üzere. Üçüncü bölüm için kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Bay bay. Like atmayı unutmayın.
Bay bay.